12 şehidimizi asla unutmayacağız.
Yeni yılın ilk sabahında binlerce kişi sabah namazının ardından şehitler ve Filistin için tarihi bir yürüyüş gerçekleştiriyor. Yürüyüş esnasında toplanan kalabalık şehitlerimizin adının anons edildiği anda hep bir ağızda burada diyerek karşılık verdi.
12 şehidimizi asla unutmayacağız. Çünkü onlar aramızdalar. Şimdi sizle bir yoklama yapmak istiyorum. Abdülkadir İyem burada mı? Güzel, yakışıklı, iyi huylu kardeşim Ahmet Arslan burada mı? Cesur yürekli kardeşim Cebrail Dündar burada mı? Çok değerli kardeşim, annesine merhametli, babasına merhametli Semih Yılmaz kardeşim burada mı? Gönlü bayrak için sonsuz atan kardeşim Kemal Aslan burada mı? Enis Budak burada mı? Ramazan Günay burada mı? Mehmet Serinkan burada mı? Çağatay Erenoğlu burada mı? Yasin Karaca burada mı? Emre Taşkın burada mı? İsmail Yazıcı burada mı? Allah sizden razı olsun.